Harika. Ben de tam size duygu ve düşüncelerimizin biyolojimizi nasıl etkilediğini soracaktım.
Peki.
Bunlar bizi hasta edebilir mi ya da iyileştirebilir mi?
Tamam. Şimdi,
So one of the privileges of being a human being is that we thought and we do it.
biz insanların düşünceyi gerçek kılabilme özelliği vardır ve biz bunu her an yapıyoruz. Çünkü ön lobumuz büyüktür.
And because of the size of the frontal lobe is the creative center.
Ön lob yaratıcı merkezdir. İnsan olmanın en büyük edinimidir.
It's the crowning achievement of a human being.
Tüm beynimizin %40'ı ön lobdur.
That's the work.
Burası atölyedir.
That's the place where we imagine, we
Düşündüğümüz, yarattığımız, niyetlendiğimiz, heyecanlandığımız, duygusal tepkilerimize ket vurduğumuz, ne olacağımıza karar verdiğimiz yerdir.
intend, we heighten emotional decide how we be. And that part of the brain
Beynin bu bölümü bilincimizin bulunduğu yerdir. Bir şeyler düşündüğümüz zaman daha iyi olmayı, yeni fırsatları, hayatımızı, ön beynimiz çalışmaya başlar.
and when we begin to new possibilities, that part begins and connections all over
Çünkü onun beyindeki tüm bölümlerle bağlantısı vardır ve bir orkestra şefi misali farklı nöron ağlarını yönetir.
like a symphony, it begins to call up different from the knowledge experience and seamlessly
Bunlar geçmişte edindiğimiz bilgilere ya da yaşadıklarımıza aittir ve mükemmel bir şekilde bir araya gelerek bir görüntü oluştururlar.
create a vision. We call that intent.
Biz buna niyet deriz ve biz yeni nöron ağlarını kombin edip yeni sıralamalarda, yeni kalıplarda ateşlediğimizde zihnimizi de değiştirmeye başlıyoruz.
And we begin to networks firing in new sequences combinations, we begin to mind mind in action.
Çünkü zihin harekete geçmiş beyindir.
So we naturally do.
Bunu doğal olarak yapıyoruz.
We naturally
Doğal olarak yeni bir tarzda düşünmeye başlıyoruz. Burada sorun çoğu insanın niyetini yükselmiş duygularla bir araya getirmemesidir.
The problem is that most people don't combine that intention with emotion. The moment you experience that reality moment, the end product of an experience is called a feeling or an emotion.
Siz şimdiki zamanda gelecekteki gerçekliği deneyimlerseniz, bir deneyimin oluşturduğu son ürün his ya da duygudur.
And the body begins to believe it's living in that reality.
Böylece beden gelecekteki o gerçeklikte yaşadığına inanır.
The repetition of that cycle over time begins to fire new wires in new ways to the point where brain solidifies the experience already.
Siz bunu zaman içinde tekrar tekrar yaparsanız yeni yollarla yeni devreler ateşleyip bağlarsınız. Ve böylece beyin de bu niyetinizin çoktan yaşandığına inanır.
The elevated emotion tends to signal the body to instruct and select new proteins to prepare the body for the So why is it important?
Yükselmiş duygular bedene sinyal göndermeye meyillidir ve bu şekilde yeni proteinler yapması için yeni genler seçilir. Ve beden de bu olaya hazırlanmış olur. Peki bu neden önemlidir?
The significance of that is that the brain is organized to reflect you know in your life.
Bunun anlamı beyniniz hayatınızdaki her şeyi yansıtmak üzere organize olmuştur.
The brain is a record.
Beyniniz geçmişinizin bir kaydıdır. Şu ana kadar öğrenip yaşadığınız her şeyin eseridir.
It's a archive of everything you've learned and experienced.
Yani siz her sabah uyandığınızda ve algılarınız açıldığında bir gün önce yaptığınız davranışları, seçimleri, deneyimleri tekrarlıyorsanız, yani her şey dünün aynıysa, aynı insanları görüyor, aynı yerlere gidiyor, aynı saatte aynı şeyleri yapıyorsanız böyle gider.
So if you're waking up every single morning your senses same behaviors, experiences that were exactly like you see exact It's the external environment different
Beyninizdeki farklı devreleri çalıştıran şey sizin dış ortamınızdır. Ve bu da tanıdığınız şeylerle örtüşen duygu ve düşüncelere yol açar.
causes you to think
O halde düşüncelerinizin sağlığınızla veya kaderinizle bir ilgisi varsa ve aynı şekilde düşündüğünüz sürece aynı hayatı yaratmaya devam ediyorsanız, bu arada beyninizde geçmişinizin kaydıysa, o zaman kendini geleceğin vizyonuyla tanımlamayan çoğu insan, geçmişin eski anılarında kalırlar ve her zaman geçmişte düşünürler.
believe that your thoughts have something to do with your health or as long as you're thinking the same way, you so if the brain is a record of the past, then most people who are not by vision of the future are left with and the emotions
Hisler ve duygular deneyimlerimizin son ürünleri ise, güzel anılarımıza dönebilir, o an nasıl hissettiğimizi hatırlayabiliriz.
experiences. Better if you every single morning feeling the exact same way
Şayet her sabah uyandığınızda bir sabah önceki gibi, daha önceki günler gibi hissederseniz, bir kere hayatınızda yeni bir şey olmayacak demektir.
before, number one, it means nothing happened in your life. And feelings and emotions
Ayrıca yaşadıklarınızın son ürünü olan bu duygu ve hisler sizi bir takım düşüncelere ve davranışlara sevk eder.
drive you and very then your thinking and actions in the become
Geçmişte düşünüp hareket ettiğiniz zaman da her şey önceden bellidir. Bu duygular sizi belli düşüncelere sevk ediyorsa ve bu düşünceler belli duygular yaratıyorsa, bunlar da belli düşüncelere yöneltiyorsa, sürekli tekrarlayan bu düşünme hissetme döngüsü bir varoluş durumu yaratır.
so that emotions are driving thoughts, and those thoughts are emotions, and those emotions. The repetition of the cycle of feeling creates a state of being. In other words, thoughts are the language of the brain, and
Başka deyişle, düşünceler beynin dilidir. Duygular da vücudunuzun dilidir. Yani duygu ve düşünce şekliniz bir varoluş durumu yaratır.
how you feel creates.
Pek çok insan hayatını duygularına endeksli yaşar.
So most people have experiences of their life emotionally. They feel fear, they feel anger, they feel sadness, they feel frustration.
Korkarlar, kızarlar, karamsarlık, telaş, kendine güvensizlik hissederler. Ve bu duygular onların kimliğinin bir parçası haline gelir.
And those emotions then become part of their identity. So once they think certain thoughts that run certain circuits in their brain,
Olumsuz şeyler düşündükleri an beyinlerinde güvensizlik duygularıyla örtüşen devreleri çalıştırırlar.
and they feel insecure.
Böylece daha beter şeyler düşünürler ve kendilerini güvensiz hissettirecek daha çok kimyasal üretirler.
And then they feel insecure, which makes more secure.
Ve bu döngü zaman içinde tekrarlandıkça bedenlerini güvensizlik duygusu hissetmesi için bilmeden şartlarlar.
Cycle time conditions their body mind.
Ve bu insan benim kendime güvenim yok der.
So then I am.
Siz ben şuyum dediğiniz an zihninize ve bedeninize komut vermiş olursunuz.
And whenever you say I am anything, commanding your mind and body.
Ve çoğu insanın biyolojisi ekseriyetle geçmişte yaşıyor.
So then most biology is for the most part
Siz de kendinizi geleceğe ve yeni bir olasılığa dair bir vizyonla tanımlamazsanız, beyninizde eski devreleri tutar, geçmişin duygularıyla yaşarsınız.
and so if you're not defined some new possibility in life, you're going to be left with circuitry in your brain.
O zaman şöyle bir soru.
So the question is, can you believe
Henüz duyularınızla deneyimlemediğiniz, yaşamadığınız ama zihninizde defalarca düşündüğünüz, geleceğe dair bir olayın beyninizi değiştirip bunu gerçekten olmuş gibi kabulleneceğine inanıyor musunuz?
that you or experience, but you've thought times in your mind that you're going to literally change to look like? Now the
Sinir bilim alanındaki son araştırmalar düşünce gücüyle beynin değişebildiğini söylüyor.
Yani siz yeni bir olasılık düşündüğünüzde ve beyniniz yeni sıralamaları, yeni kalıpları ve yeni kombinasyonları ateşlemeye başladığında, davranışlarınızı planlayıp zihninizde kim olacağınıza dair hayalinizi prova ettiğinizde ve bunu devamlı yaptığınızda, bu zihinsel provalar beyninizde yeni nörolojik devreler kurmaya başlıyor ve bu donanım olay çoktan olmuş gibi değişiyor.
So when you to about and your brain begins to fire and you begin to plan your behavior, your mind mentally rehearse who you're going to the begins to install circuits in your brain hardware that look like the event is already here.
Siz bunu tekrarladıkça, aynı düşünceyi aynı sıralamayla prova ettikçe bu donanım bir yazılım programı oluyor ve beyniniz de artık geçmişin bir kaydı olmuyor.
If you keep rehearsing same thoughts, same sequence, hardware becomes a software program. Now your brain is no longer a record of
Artık o geleceğinizle eşleşiyor.
Now it's a fact future.
Ve siz bu geleceğinizi olayı yaşamadan önce duygusal anlamda benimsersiniz.
And if you were then to begin to emotionally your future before it manifests, in other words, you're not before you're
Yani iyileşmeden önce kendinizi bütünlenmiş hissedersiniz.
not waiting for a good relationship.
Sevgiyi hissetmek için önce bir ilişkim olsun demezsiniz.
You're not waiting for a moment.
Huşuya kapılmak için mistik bir anı beklemezsiniz.
You're not waiting for success, to feel empowered.
Güçlü hissetmek için başarılı olmayı beklemezsiniz. Ki bunlar etki tepkiye dayanan, içimizin değişmesi için dışımızın değişmesini bekleyen eski model gerçekliktir.
That's the old model of reality, cause and effect. Waiting for something outside of us to change how we feel inside of us. And then when we feel differently inside of us, we pay attention to whoever might have caused it.
İçimizde bir farklılık hissedince buna kimin, neyin sebep olduğuna bakarız. Bu da bir anıdır.
That's a memory. That's how we create
Çağrıştırıcı anılar böyle oluşur. Fakat bu yeni model etkiye yol açar.
But this model is about cause and effect.
Yani mistik bir an yaşamak için huşu ve hayranlık hissetmek, bir başarı sağlamak için önce kendini güçlü hissetmek, iyileşmeniz gerçekleşsin diye kendinizi bütünlenmiş hissetmek, kendinizi ve hayatı sevmek, hayatınızda sevgiyi yaşamak için önce sevgi hissetmek.
And you have to feel awe for the You have to become empowered in order to success. You have to feel wholeness in order for you to we have to feel love for ourselves and love for life in order for us to have love for our life. And so then to
İşte bunlar duygusal anlamda vücudunuzu eğitme yöntemidir.
teach their body emotionally how that feel like before they, if they
Olay yaşanmadan önce olayın duygusunu öğretmektir. Bunu düzenli yaparlarsa, insanların vücudu bilinçsiz zihin olarak gelecekteki o anı şu an yaşadığına inanır ve yeni genlere yeni yollarla sinyal gönderirler.
their body the unconscious mind believe it's living in that reality in the moment, and they're beginning new genetic that begins to change their body like the event.
Böylece vücutları da gelecekteki olay yaşanmış gibi değişim gösterir. O halde kuantum alanından yeni bir potansiyel seçebilir misiniz?
So can you then select a new potential in the quantum field?
Kuantum alanında sonsuz potansiyel vardır ve siz gelecekteki bu gerçekliği yaşamadan önce duygusal olarak benimsersiniz.
Infinite potential in the quantum field. And begin to emotionally embrace that future reality before it manifests to such a degree that your body
Ve bilinçsiz zihin olan vücudunuz da bu gelecekteki olayı şu anda yaşadığına inanırsa sadece düşünce gücüyle değişim gösterir.
believing it's living reality in the present moment, using your body by thought alone.
O halde fiziksel bir kanıt varsa, yani nörolojik, biyolojik, genetik ve kimyasal bir kanıt varsa, beyniniz ve bedeniniz olay yaşanmışçasına değişmişse, rahat olun.
If there's physical evidence, neurologically, biologically, genetic, in your brain and body to look like then relax. Because experience is going to find you, and it's going to come in a way that
Çünkü o olay gelip sizi bulacaktır. Üstelik bu en beklemediğiniz yoldan olacaktır. Bunun anlamı da aslında şudur.
now this is that it has to come in a way that
Niyetimiz en beklemediğimiz şekilde olacaktır. Çünkü beklediğimiz yollar yeni değildir.
expected is not new. It's what we know.
Bilinenden fazlası olmalı.
It has to catch us off guard.
Olduğunda bizi gafil avlamalı, bizi şaşırtmalı.
It has to surprise us, and it has to leave no doubt that what we do inside of us how it affects outside of us.
Bunun içimizde yaptığımız şeyin dışımızda yarattığı etkiyle olduğuna dair bir şüphemiz kalmamalı.
And when we can correlate the changes we made inside
İçimizde yaptığımız değişikliklerle bunun dışarıdaki etkilerini ilişkilendirdiğimizde, dikkatimizi yaptığımız şeye yöneltip tekrar yaparız.
environment, we pay attention to what do it again.
Buna da insan gücü deniyor ve bu dünyada böyle bir olgudan hariç tutulan bir insan olduğunu sanmıyorum.
And that's called And I don't think there's a person in the world. So, common people world are doing because I think this is a time in
Yani şu anda dünyanın her yanında sıradan insanlar sıra dışı şeyler yapıyorlar. Bence tarihin ilginç bir zamanındayız.
where it's not enough
Bilmenin yeterli olmadığı, nasıl olduğunu da öğreneceğimiz bir zaman bu. Son bilgileri derlersek, kuantum fizik alanındaki araştırmalarla sinir bilim, nöroplastisite, nöroendokrinoloji ve epigenetikteki psikosinir bağışıklığıyla ilgili araştırmaları, bütün bu bilimler ihtimal olgusunu işaret ediyor.
the latest neuroscience, neuroendocrinology, genetics. All of those sciences possibility.
Ve öğrenmek de bunun bir ayağı.
So learning is one philosophy,
Felsefesini, teorisini, ilmini, analitik bilgisini öğrenmek.
it's knowledge, analytical information. But when you take that information and you
Ancak bu bilgileri edinip uyguladığınız an, onu kişiselleştirir, gösterirsiniz.
personalize it, you demonstrate it, it means you're going to have to use your actions.
İster istemez bunu hareketlerinizle gösterirsiniz. Ve davranışlarınızı değiştirip bunları niyetlerinizle eşleştirdiğiniz zaman da yepyeni bir deneyim yaşarsınız.
And when you begin to change your behavior, intentions, you are going to have an experience. Now, philosophy, learning information, creates new synaptic in the brain.
Felsefe, bilgi edinmek, beyinde yeni sinaptik bağlantılar kurar.
That's what learning is.
Buna da öğrenmek denir.
Learning is
Öğrenmek yeni devreler oluşturur. Hatırlamak da onları kalıcı yapar.
remembering is.
Fakat felsefi bir bilgi edindiğinizde ve bunu hayatınıza uyguladığınızda, düzgün yaparsanız yeni bir deneyim yaşarsınız.
But when you take philosophical information and you apply it to if you do it, you should have and the experience through all of this feedback from the environment begins to enrich in your brain.
Çevrenizdeki tüm duyusal geri bildirimler sayesinde yaşadığınız bu deneyim beyninizdeki devreleri zenginleştirir. Ve bu devreler beyninize yerleştiği zaman beyniniz his ya da duygu dediğiniz bir kimyasal meydana getirir.
And as those circuits upregulate, the brain makes a
Bu deneyimden bir duygu hissettiğiniz an,
The moment you feel an emotion experience, now
bedeninize kimyasal anlamda zihninizin anladığı şeyi öğretmiş olursunuz. Bu durumda bilgi zihin için, deneyimler beden için diyebiliriz ve o an bu felsefeyi somutlaştırırsınız.
so we can say that knowledge is the mind and experience the body. In that moment, you're embodying that philosophy. You're embodying the truth of that knowledge.
Bilginin gerçekliğini somutlaştırırsınız. O an yeni genleri çoğaltıp eski genleri azaltmaya ve programı tekrar yazmaya başlarsınız.
And that's when you regulate new downregulate old program.
Merhamet üstüne bir kitap artık teori değildir.
A book on compassion is no longer theory.
Kendinizi şefkatli hissedersiniz.
You're becoming the book on leadership is no longer philosophical information.
Liderlikle ilgili bir kitap artık felsefi bir bilgi değildir.
You're becoming a leader.
Kendiniz lider olursunuz. <laughs> Sabırlı ebeveynlik hakkında bir kitap artık sadece bir sohbet konusu değildir.
Patient parenting is no longer just conversation about becoming more patient.
Daha sabırlı olursunuz.
You overcome patience.
Sabırsızlığınızı alt ettiğinizi hissedersiniz.
So if you're able to do that once, then you can be able to do it.
Ve bunu bir kere başarabilirseniz, rahatlıkla tekrar yapabilirsiniz. Ve aynı deneyimi tekrar tekrar pratik ettikçe, bedeninizi nörokimyasal açıdan zihninizin yaptığı gibi bunu öğrenmeye şartlandırabilirsiniz.
And if you reproduce it over and over again, the same experience, you will be able to neurochemically condition your body to know how to your mind.
Beden de zihin gibi öğrendiğinde ya da beden ve zihin bir olduğunda, Bu artık sizin özünüz oluyor.
And when your body as well as your mind, or your mind and body one,
Bu sizsiniz, ikinci doğanız.
It's who you are.
Bu artık sizin özünüz oluyor.
You've done it so many times, you no longer have to consciously.
Bu sizsiniz, ikinci doğanız. Sık tekrarladığınızda bunu artık bilinçli düşünmenize gerek kalmaz çünkü bilinçaltı programınız haline gelir.
It's become a subconscious program. And now you're memorizing the internal neurochemical order that's condition in your external environment being mastered by philosophy.
Bunu dahili nörokimyasal bir düzende ezberlediğiniz için dış çevrenize ait bir koşullandırmadan daha güçlüdür ve bu da bu felsefede ustalaştığınız andır. Yani felsefeyle başlayıp alıştırma yapmaya, oradan da ustalaşmaya doğru gidiyoruz.
So our job is to go from philosopher to master, from knowledge to wisdom, from mind to body and thinking and we have all the biology and neurological material to do this.
Bilgiden deneyime ve bilgeliğe, zihinden bedene ve ruha, düşünmekten yapmaya ve olmaya. Bizde bunu yapacak her türlü biyolojik ve nörolojik donanım var.
I think the biggest problem in the way for us doing this over and over again and doing it really well is pretty much the hormone.
Sanırım bunu tekrar tekrar yapmamızı ve gerçekten iyi yapmamızı engelleyen en büyük sorun, çoğunlukla stres hormonları.